Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brookhaven R P oynayacağız.
Beraber. Evet.
Şimdi hemen oyunumuza giriyoruz.
Az önce bir tane oyun oynamıştık.
Evet, şu anda biz bu, bu şekildeyiz.
Evet.
Şimdi e, daha ev seçeceğiz falan.
Evet. Arkamızdaki kıza bakın hele.
Önce bir yüzümüzü değiştirelim de arkadaşlar, yüzümüz çok garip değil mi? Evet. Bu arada kendimizi de büyütelim değil mi? Küçük müyüz büyük müyüz onu anlamadım ama.
Büyük kız büyük.
Hayır. Şimdi hemen büyütelim. Big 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 big.
Hayır büyülü de.
Aa, evet arkadaşlar büyükmüşüz. Şimdi bakın size tanıtmak istiyorum. Bayağı ben bu oyunu ben bu oyunu yıllardır oynuyorum.
Burası market.
Evet arkadaşlar, burası bir market.
Evet.
Herkesin bildiği gibi dolaplarda içecekler, sular,
Evet. İstediğimiz şeyi alabiliriz yani.
sandviçler. Hatta sepet bile var. Hatta elimizde sepet alabiliyoruz arkadaşlar. O kadar güzel bir oyun yani.
Evet. Şuradan da şey alıyoruz.
Şimdi bu arada şimdi size bir polishaneyi göstermek istiyorum.
İşte polis anne.
Kim? Evet. Selam arkadaş. Nasılsın? <laughs>
Merhaba. Merhaba merhaba.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Mesela istediğiniz yerde çalışabiliyorsunuz. Bankada, pol...
Abla sen polishaneye geç.
Evet. Kardeşim benim polishanede çalışmamı istiyor ama öncelikle ben kendime bir ev seçmek istiyorum. O yüzden evime giderken araba kullanacağım. Böyle üstü açık bir araba seçtim.
Evet. Oy arabaya bak be ne yakışıklı.
Şöyle. Aa, arkadaşlar Robux gerekiyormuş.
Ama başka mavi araba da var. Fark etmez.
Evet ama ben... Evet arkadaşlar hemen... Aa, hemen yirmi bir numaralı ev seçelim.
yirmi bir.
Şimdi arkadaşlar evimize ağaç ev alacağım. Ağaç evi bayağı bir seviyorum. Tabii daha çok ev modelleri var böyle asansör, merdiven falan. Ben en çok ağaç evi seviyorum.
Ben de en çok ağaç seviyorum.
Evet arkadaşlar şurada merdiven. Şimdi.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi bir ağaç ev gibi.
Çıktı. Evet.
İstediğiniz rengi seçebiliyorsunuz bu arada. Ben pembe seçmek istiyorum.
Bence mavi olsun.
Sonra mavi yaparız.
Ama pembe daha da güzel.
Evet arkadaşlar evimize gidip hemen.
Ama pembe daha da güzel. Fark etmez.
Bu arada arkadaşlar e, evinizin kapısı kimse yabancıların girmesin, girmemesini istiyorsanız yukarıda e, hani evimizin rengini seçtik ya. He işte onun tam da çaprazında kilit tuşu var. O kilit tuşuna bastığınız zaman oluyor. Bu arada arkadaşlar ben bunu yıllar sonra öğrendim. Şuradaki gizli geçidi hiç bilmiyordum. Bakın arkadaşlar aşağıda gizli bir oda var. Ve ayrıca bu arada böyle çamaşır odası.
Elektrik süpürgesinden sonra abla.
Sonra alacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi ben evimden önce Arkadaşlar önce size evimi tanıtmak istiyorum.
Tamam sağ ol.
Ay mutfağı göstermedim. Arkadaşlar burası salon. Televizyonun üstüne tıkladığınız zaman televizyon açılabiliyor.
Evet.
Brookhaven T V yazıyor. Köpekler çıktı.
Anne.
Şimdi kapatmak istiyorum ben.
Bir de mutfak.
Burada bir mutfak var. İstediğiniz gibi dolabı açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Heh, açtım.
Buzluk da var.
Sonra ellerinizi yıkayabiliyorsunuz. Şu şekilde gösterebilirim.
Meyve alabiliyorsunuz.
Evet, hatta bir tane meyve alalım, yeriz. Yiyoruz. Arkadaşlar şimdi gelin. Burası masa. Bu arada bir özellik var ama onu sonra göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Bu arada bu özellik kasada var. Bakın. Tuşlara sırayla basın açılır ve ayrıca içinden para da alabiliyoruz.
Talap bizde.
Hı hı. Aa, arkadaşlar para attık.
Talap atabiliyoruz ya.
Çok garip. İlk defa bu şeyi öğreniyorum. Tamam. Neyse. Bir de balkonumuz var. Balkonu açmak için.
Şimdi gidelim.
Ay arkadaşlar orayı göstermek istemem pek. Bu arada arkadaşlar bazı insanların Robux'u olduğu için şey alabiliyor. Bizim hani ağaç evimiz var ya.
Aşağı atlayalım mı?
O yüzden hayır atlamayacağım. Atlamayacağım. Sonra atlayacağım. Arkadaşlar bu arada şurada da insanlar var.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar.
Ne? Ne?
Aa, neyse balkonumuz açık kalabilir bence.
Evet.
Burada computer. Yani computer game. Yani bilgisayar. Ay!
<laughs>
Evet bakın böyle falan filan. Şimdi banyoya gidelim. Bu arada arkadaşlar böyle hani garip grup tuşlar var ya. Mesela şu. Hemen sobayı yakıyor. Veya şu tuş.
Evet.
Ay lambayı kapatıyor. <laughs> Pardon arkadaşlar kapattım ama. Şu şekilde. Bahçemize de ineceğiz sonra arkadaşlar.
Evet.
Şimdi banyoya gelelim.
Ne?
Burası da banyomuz. Şurada arkadaşlar gerçek gibi diş fırçamız var, tarağımız var. Şimdi diş fırçamı elime almak istiyorum. Arkadaşlar bakın dişlerimizi fırçalıyoruz.
Ee, abla şunu ya.
Şimdi arkadaşlar bunların hepsini kapatacağım. Orada kalmasın değil mi boşuna? Evet.
Evet. Allah banyo yapalım mı?
Şimdi bahçeye ineceğiz. Burada kitap var. Mesela kitap okumak istediğiniz zaman kitabı alabiliyorsunuz.
Ama ben ilk defa öğrendim.
Sayfa çevirebiliyorsunuz. Şimdi aşağı kata inelim. Yani bahçe.
Bak ye.
Şimdi ay arkadaşlar açamadım.
O toparkım.
Ha doğru.
Abla şunu da.
Ha yok o kitap kalabilir. Bizim bilgi olduğumuzu anlasınlar. <laughs>
İyi.
Kapımızı açtık.
Zor açıyoruz. Ya çıldıracağım ya.
Aa!
Düştük aşağı.
<laughs> Evet.
Ama şimdi şimdi bahçeye nereden gidebilirim?
Bu da gizli kapı var.
Bahçeye nereden gideceğim diye sakın soru sormayın. Çünkü bakın hani burada bir garaj. Bu arada garajın kapısı kapanabiliyor, açılabiliyor. Perdeler kapanabiliyor, açılabiliyor. Bu arada evimizde kamera var. Kapı kilitleme yerinin orada. Hatta arkadaşlar size kendimi göstereyim.
Aa! <laughs>
Evet. Şimdi kapımızdan geçeceğiz ve bahçemize ışınlanıyoruz.
İyi.
Ay. Normalde arkadaşlar şuradaki yıldıza bastığımız zaman havuz havuzun çıkması lazım.
Thank. Evet, çıkıyor zaten.
Evet. Bakın arkadaşlar. Oh be, rahatladım.
Abla ama bir tane daha yerde var.
Evet arkadaşlar bakın bu da havuz. Bu arada şurada kırmızı tuşu, bir dakika yatayım şurada. Kırmızı tuşa bastığınız zaman şuradan renkler çıkıyor. Lay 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 lay.
Renk, havuzun rengini de istiyorum.
Lay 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 lay. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber çalışmaya gideceğim. Yani kendimize bir iş seçeceğiz.
Polis anne de çalış, polis anne, polis anne.
Arkadaşlar kapımızın önünde küçük bir tane yavru var.
Dur, onu bas ve onun kızı.
Dur. Aa, çıktı.
Oyundan, oyundan,
Ya arkadaşlar evimize soktuk onu galiba. Ne olur böyle bir şey olmasın. <laughs> Tamam arkadaşlar sokmamışız. Galiba oyundan çıktı veya kendi evine gitti. Şimdi güzel bir sportif.
oyundan. Polishanede, polishanede, polis.
Tamam. Ambulans arabasıyla gitmek istiyor.
Hayır.
Çünkü hastaneye gitmek istiyor.
Hayır abla.
Birazcık boğazım ağrıyor çünkü. Evet. Tamam. Sonra da çalışma yerine gideceğim. Zaten hastaneyle e, polis yan yana. Evet şimdi arabamızı.
Önce hastanede çalış, sonra da polishanede olur mu?
Tamam. Hemen.
Sonra ben doktor yerde çalışmanı istiyorum.
Hemen doktor kıyafetimizi giyiyoruz. Giydik. Giydik işte. Evet. Hemen.
Doktor mama geliyor.
Burada stetoskopumuzu da alalım. Brıp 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 brıp. Gördüğünüz gibi. Heh. Burada tatlı bir bebek var. Burada da öyle. Arkadaşlar şimdi hastalara baktık. Bayağı bir çalıştık.
Hayır, bayağı bir çalışmadık.
Aa evet. Doğru ya. Şimdi ama hiç hastanede hasta yok ki.
Beklememiz lazım.
Neyse.
Şu an burada çalışmamız lazım.
Neyse ben de şurada yazı yazayım. Arkadaşlar bu arada ger gerçek bir bilgisayara benziyor. Neyse. Arkadaşlar bugün çok fazla hastam geldi.
Hayır, gelmedi.
Aa doğru.
Evet. Evet, şimdi artık evimize gidelim. Çünkü çok yorulduk.
Hayır, hastanede de çalışmadık. Yani abla. Polishanede çalışmadık.
Evet, şimdi arabamızı alıyoruz. Ay. Güzel bir araba almak istiyorum valla.
Ama abla.
Sportif.
Ama.
Ay arkadaşlar, dondurma arabası aldım. <laughs>
Hemen polis. Polis.
Bir dakika arkadaşlar, şuradaki sürenin dolması.
Ama sonra polis. Polis, polis, polis.
Tamam. Polishanede de başka bir gün çalışırız lütfen.
Ama
Evet, hemen artık evimize gidelim yani, çok yorulduk değil mi?
gidelim. Buna bastım sonra gideyim.
Yani bugün fazla fazla çalıştık. Çok yorulduk.
Evet.
Yani ay, araba sürmeyi de pek becer beceremiyorum galiba.
Otoparkı diyelim.
<laughs> Ay dur, kapatma kapatma.
<laughs>
Ay. Ne oluyor?
Kapanamıyor.
Kapatın arkadaşlar, kapatın kapatın. Ay arkadaşlar, çok özür dilerim. Buranın garajı kapanmıyordu. Bayağı bir özür dilerim gerçekten. Neyse. Arkadaşlar evet, bugün sizinle beraber.
Buradan eşya.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber bayağı bir yorulduk. Ee, uzun bir video çektik. İnşallah bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hmm, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.